Herkese selam arkadaşlar. Bugün stüdyoma aldığım üzerine ışıklarla resim çizebildiğimiz perdenin kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, bu ürün Govee Curtain Lights arkadaşlar. İngilizce olarak perde ışığı. Şöyle göstereyim yakından da. Arkadaşlar ışık bu. Bu şekilde. Arkadaşlar Dynamic Daylight Art Canvas. Evet arkadaşlar, bunda başıma olay geldi. Ürünü aldım, sonra iade ettim vesaire. Bunu kutuyu açarken anlatacağım. Arkadaşlar bu üründe üzerine resim çizebiliyoruz ışıklarla. Baya bir iyi olacak şu arkaya. Şu an gündüz olduğu için arkam pozlamadan dolayı böyle çok ışıklı çıkıyor. Yoksa benim suratım net olmuyor. Mecbur böyle olduk pozlamadan. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelin bu ürünü kutusundan çıkartalım. Ondan sonra tüm detaylarından size bahsedeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu ürünümüz Govee Curtain Lights arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ürünü ben öncelikle bir başıma geçen olayı anlatayım. Arkadaşlar bu ürünü ben öncelikle bir marketten aldım. Teknoloji mağazasından aldım. Marketten. Evet arkadaşlar, bu ilk altı bin sekiz yüz liraydı, altı bin üç yüze düştü. altı bin üç yüzden de beş bin iki yüze düştü. Ben alacaktım. Al, alamadım beş bin iki yüzeyken. Sonra bir anda tekrardan altı bin sekiz yüze çıktı ürün. Üzüldüm, keşke alsaydım falan dedim. Sonra altı bin üç yüze indi, sabit kaldı altı bin üç yüzde. Neyse alamadım aldım. Bir baktım bir anda ürün dört bin sekiz yüz doksan dokuza düşürdü arkadaşlar. Gittim hemen aldım ürünü. Ürünü aldım <laughs> ama ürünü iki gün sonra dört bin dört yüz on dokuza düşürdü arkadaşlar bu teknoloji mağazası. Ben de gittim dört bin sekiz yüz doksan dokuza aldım, iade ettim. Aynı anda dört bin dört yüze bir tane daha aldım. Almıştım daha yola gittiğimde. Yani ilk aldığımı iade ettim, sonra ikinciye gittim teslim aldığım gibi bir şey oldu. Yani dört yüz seksen lira fark ediyor arkadaşlar, az para değil sonuçta. Neyse arkadaşlar, böyle bir şey geçti. İnşallah daha da indirime girmez. Ürünü neredeyse üç haftadır bek-, iki haftadır bekletiyorum yine. Hatta üçüncü hafta şu an olabilir. üçüncü haftaya da girmiş olabiliriz. Bekletiyorum yani, açmıyorum indirime girer diye. Daha da düşmedi. Şu anda dört bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Ben dört bin dört yüz on dokuz almıştım da bakalım. Hayırlısı, inşallah da düşmez diyelim. Arkadaşlar şimdi ürüne gelelim. Ürün arkadaşlar şöyle göstereyim. Govee Curtain Lights Dynamic Day Light Art Canvas arkadaşlar. Bunda istediğiniz resmi çizebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir perde şurada göründüğü gibi. Hatta şöyle göstereyim bakın. Daha üzerinde tozlar duruyor. Yani daha tozlar duruyor. Bilek de hiç silmedim videoda her şey gözüksün diye. Arkadaşlar bakın. Bu arada I P altmış beş waterproof arkadaşlar, su geçirmez. Bu özelliği ben de sonradan ö-, öğrendim ama bayağı iyiymiş. Waterproof arkadaşlar yani. Bayağı da iyi. Waterproof olması. Yani dışarıda kullanabiliyorsunuz. Daha çok bakarsanız zaten yurt dışında adamlar garajlara vesaire yapıyorlar, evin dışına. Ben de şöyle bir evin içine yapayım dedim. Bakın arkadaşlar şöyle altmış iki tane scan mod varmış. altmış iki tane üzerinde böyle, ı, ışıklı yanan mod var.
İnşallah güzel vardır. Bu arada arkadaşlar bu arada yurt dışında eğer getirtme alma şansınız varsa bu ışın daha ikisi çıktı. Ben bile bile ikisini alamadım. Çünkü yapacak bir şey yok, yurt dışında çok getirecek birileri olmadığı için mecbur Türkiye'den bunun birini almak zorunda kaldım. Ama ikisini, ikisinde de gerçi çok fark yok. Biraz daha ışıkları galiba netleştirmişler. Bir de daha fazla mod geldi. Gelmiş olabilir diye biliyorum ama bu arada bu uygulama da güncelleniyor galiba. Uygulamaya da modlar gelebiliyor yeni yeni. Belki altmış ikiden daha fazla moda çıkmış olabilir bu. Çünkü ürün çıkalı bayağı oldu. Arkadaşlar şöyle, e, bu arada arkadaşlar ürün üstten bir buçuk, aşağı uzunluğu da iki metre arkadaşlar ürünün. Aşağı uzunluğu da iki metre. Kontrol kutusu geliyor. Power adaptörü, user manual, user manual, <laughs> user manual arkadaşlar, kullanıcı kılavuzu. Light string arkadaşlar, bir de işte ışık geliyor. Başka ne var arkasında anlatabileceğim? Modeli, modeli yazıyor işte bir buçuk iki metre arkadaşlar. Bu arada e, toplamda perdede beş yüz yirmi tane ışık var arkadaşlar. beş yüz yirmi tane e, ışık, I P altmış beş su geçirmezliğe sahip. Kontrol kutusu I P altmış beş su geçirmezliğe sahip. E, adaptörü, şarja taktığınız adaptör de I P kırk dört su geçirmezliğe sahip. Yani şurada şöyle her şey yazmışlar. Ha şurada. Netletebilmek için böyle yaptım. Kusura bakmayın. Şöyle gözüküyor. Işık da bayağı yansıdı ama gözükmüştür diye umuyorum. Kaydımız devam ediyor. Kayıtta sık-, sıkıntı olarak da donuyor. Ondan dolayı kayda bir de iki üç tane deneme yaptım. Sıkıntılıydı. İnşallah düzelmiştir. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Çünkü ürünü açacağım artık. Eğer sıkıntı yaşarsak da artık sistemi yenilemenin zamanı <laughs> geldi demektir kameramanlara. Neyse hayırlısı bakalım. Kanalı büyütürsek. Şimdi gelin arkadaşlar ürünü direkt açalım şöyle bakın. Govee T V Backlight videosunda da söyledim. Bulut tavan yapımı videosunda da söyledim. Bu üçüncü video Govee ile ilgili. Bunları da söylüyorum arkadaşlar bakın. Adamlar açmanız için buraya yapışkan koymuyor. Daha rahat açalım diye. Şöyle şuradan açalım. Open, bakın hop direkt kaldırıyorsunuz. Şöyle. Öyle. Bayağı da sağlam yapıştırmışlar. Evet buraya kaldırdım. Şurada kaldıralım. Artık açıyoruz arkadaşlar. Dua edelim indirime girmesi ürün. Çünkü pahalı. İndirim de bayağı bir indirim oluyor. yüz lira iki yüz lira da değil işte. Bayağı bir indirim olduğu için sıkıntılı. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunu da şöyle çevirelim. Ve kutuyu kaldıralım arkadaşlar. Bunlar tekrar yapışıyor. O yüzden kutu kalkmıyor ama adamlar o kadar sağlam yapıştırmış ki open yapışkanlarını bakın zorla çekerek kaldırıyorum. Bir birini kaldırıyorum, diğeri yapışıyor. Diğerini kaldırıyorum, diğerini yapışıyor. Yapışkanların içinden geçtim zaten. Ben biliyorsunuz kutuları mahvetmeden açmayı çok özen gösteriyorum, seviyorum.
Hı. Evet. Bam. Aha, nasıl karşıladı bizi? Govee Curtain Lights. Prepare to unbox your The Lightning Magic. Evet arkadaşlar, bundaki en büyük özellik bu arada altmış iki tane mod falan dedim ya. Bunda istediğiniz kendiniz gif yükleyip gif'i yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Onu uygulamasından göreceğiz arkadaşlar. The Lightning Magic. Daha kurulumunu da çekeceğim. Önce bir kutusunu açalım. Aha şöyle GIF için çizim yeri bırakmışlar. Eyvallah krallar, şuradan şöyle selamımızı gönderelim. Evet, yine Dreamweaver olayımız burada. Arkadaşlar bütün her şeyi aynı anda senkron yapabildiğimiz için Dreamweaver uygulaması aha gitti. Movie Dreambox, Outdoor Dreambox, Gaming Dreamweaver Box, Music Dreamweaver Box, White Noise Dreamweaver Box, <laughs> Workout Dreamweaver Box. Bir sürü kutular var arkadaşlar. Bunu hepsi birlikte uygulama üzerinden, Dreamweaver üzerinden senkron çalışabildiği için şöyle göstereyim. Hepsiyle senkron çalışabildiği için arkadaşlar, şurada da gösteriyor zaten. Ondan dolayı bu uygulama üzerinden hepsini birlikte senkron yapabiliyoruz. Bunlar bir kalsın. Evet. Kutu bu şekilde. Kutu bu şekilde. Daha kurulumunu da çekeceğiz de. Böyle kaldıralım diye yer yapmış krallar da. Bu şekilde kaldıramıyor muyuz kral? Kaldırıyoruz. Aha. Evet arkadaşlar, bu kancaları olması lazım. Şöyle şuradan açayım. Küçüklerden başlayalım. İki tarafını ben niye açtım ki? Evet, şöyle şuradan. Aha. Şöyle göstereyim. Aha. Arkadaşlar şöyle vidalar çıktı. Arkada şey olduğu için tam netlemiyor kamera ama. Şöyle vidalar çıktı. Ondan sonra ve burada da başka da bir şey yok. Şöyle kameradan ben de göreyim. Aha, oy, adamlar tornavida göndermiş. Adamlar tornavida göndermiş. Bunu netletmem lazım. Baksanıza, adamlar tornavida göndermiş kral. Helal olsun lan. Bu kadar para veriyoruz gerçi de. Arkadaşlar bakın, bu da bom kapakları, asma kancaları da geliyor. Evet arkadaşlar, kamera donduğu için sürekli kesip kesip duruyorum. Hatta bir yerde dondu, onu ben yine de videoya koyacağım donduğu için. Oraya da bakarsınız niye böyle oluyor, sorunu bilen varsa bana yazarsa sevinirim. Arkadaşlar şöyle kapağı göstereyim tekrardan. Şöyle kapak var. Şöyle arkada da üçemler var. Bunları bunlara yapıştırıp bam, sonra asacağımız yere yapıştırıyoruz ve asma kancası da var. Bunu da böyle asıp daha çok destekliyoruz perdeyi ki ağırlığını alsın diye. O bile var. Aha, burada asıl perdeler var herhalde ki bayağı bir ağır. Onu almamız lazım. Onu nasıl alacağız?
Boom. Bir de adaptörümüz var. Adaptöre bakalım, inşallah adaptörü sağlamdır. Yurt dışında sağlam koyuyorlar ama bazen bizim buraya gelirken biraz daha değiştirebiliyorlar. Ee, çünkü bizim prizler farklı olduğu için. Şöyle açalım. Aha. İçi böyle. Yine şöyle bir çek çekelim. Abo arkadaşlar. Adamlar ne yapmış birader ya? Ne yapmışlar? Neler yapmışlar? Bu ne? Baksanıza. Bu ne oğlum? Türkiye böyle mi göndermişler? Bakın. Burada Govee'ye dair hiçbir logo yok. Çünkü Türk tipi olduğu için büyük ihtimalle buraya farklı gönderiyorlar onlardansa. Yurt dışı videolarına bakabilirsiniz. Adamlarda daha farklı diye biliyorum ben. Bakın böyle. Ricoh Electronic L E D Driver. Böyle bir priz göndermiş arkadaşlar bizim buraya. Netletebilirsem ha bakın. Böyle. Hatta arkası da şöyle. Baksanıza şuraya. Yani. Allah babalar çok kalın. <laughs> Bayağı bir büyük. Burada da adaptörümüz çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. Ondan sonracığıma gelelim asıl ışıkları açmaya. Aha. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve boom. Ve boom. Ve de boom. Govee. Böyle mi alalım? Önce ışıkları alalım. Aha, bunu da alacağız ki ışığın daha devamı var. Bu bir. Bir de ışığın devamı var. O yüzden bunu böyle alalım diye yapmışlar. Boom, bu da iki. Kameraya vurduk. <laughs> Arkadaşlar ben bunu ne yapayım? Nasıl yapayım? Ne yapayım? Ne oluyor? İçinde ne var? Yine Gojo'nun hepsinden çıktığı gibi şöyle Your journey began, begins begins now. <laughs> Okuyamıyorum. Yine Dreamweave uygulama kodu, govee uygulama kodu. Sonra da User Manual, <laughs> User Manual, kullanım kılavuzu ve Q R govee ile ilgili. Evet, şimdi galiba bu Türkiye'de bu ürünün kutu açılımı yok diye biliyorum. Ben de ilk olayım arkadaşlar. Evet, şöyle şunu açalım. Bunu da arada belirteyim.
Evet arkadaşlar baksanıza. Babalar bunu böyle yapmışlar. Bakın bu adaptörün burayı da bağlamak için birbirine böyle burayı geçirip buraya özel farklı yapmışlar. Bunu da buna takıp şu şekilde takıp burayı da böyle sıkıyoruz. Aynen şu şekilde. Bakın adamlar neler yapmış neler. Bunu da böyle sıktık mı hop cumburlop diye oturuyor. Bayağı da uzun arkadaşlar bu arada. Baksanıza kabloya. Outdoor olduğu için galiba bu outdoor ürünü olduğu için şeye takıldığı için outdoor ürünü olup oha buralara bile adam kauçuk yapmış ki kaymasın diye. Vay anasını be, helal olsun. Outdoor ürünü olduğu için bayağı uzun yapıyorlar yani uzun yere takılabilecek gibi düşünüp baksanıza kablonun şu adaptörün uzunluğuna. Kontrol box'ı da istediğimiz uzunluğa takabiliyoruz. Kontrol box'tan adaptörü de bayağı bir uzunluk var yani. Burası gerçi biraz kısa da neyse bakacağız bakalım duruma göre. Evet arkadaşlar ürün burada. Arkadaşlar ben şimdi bunu daha tam böyle açmadan ne yapalım biliyor musunuz? Işıkları daha şimdi açmayayım, hiç gerek yok zaten bağlamaya. Ben bunu direkt açayım. Işık şunu komple açayım, burayı bir düzenleyeyim, toplayayım. Sonra benim kurulum yapacağım yere geçelim. Orada da kurulum yaparken videosunu çekeyim. Ne diyorsunuz? Hadi öyle yapalım o zaman. O zaman kuruluma boom! Oradan oraya inecek. O aslında öyle bir şey gibi ya.
He?
O da yalnız bulutun oraya geliyor ha. Buluta gelecek o da.
Daha iyi. Buluta yakın. Yani işte şunun altından başlayacak ya da şuradan atacağım.
Öyle bir şey atacaksın hani mecburen zaten. Hesap et. Bulutu hesap et.
Orada
Baksana.
oraya kadar gelmiyor ki. Şeye gelecek buraya kadar.
Sen bunu üstüne atmayacaksın mı yine? Yine benim kafa karıştı. Sen lamayı alta mı atacaksın böyle?
Evet öyle atacağım. Öyle attığımda yanağı kullanacaksın. Yani şunun altını kullanacaksın sen.
O zaman böyle atabilirsin.
Ya canım oraya gelecek ya. İstiyorsan buradan atacağım böyle o zaman. Şöyle. Şu çıkıntı yukarıda kalacak. Perde geleceği için. Yukarıda kalacak. Bunu böyle atacaksın. Şöyle.
Şu an kafayı karıştırdım.
Yani şöyle atacaksın.
Buralara atmayacaksın yani.
Yani iki tane dersen bunu buralara atacağım iki tane şöyle. Alt üst. Ya da şöyle yapacağız. Böyle denk gelmiyor delikler. Buna kendim delik delmem lazım. Yani bunu tek kullanıp kaldırırsa şunu tek.
O zaman öyle at.
Yani bunu üç tane atarsam buraya tek. Ya da iki tane atacağım. Böyle yapacağım şunu. Şu çizgi var ya, şu çizgiye verici vuracağım bunu. Böyle atacağım buralara iki tane şöyle. Anladın mı? Daha iyi. Matkap çalışacak en azından.
Ya da dediğin gibi böyle atacağız iki tane. Şöyle kalacak altta. Destek olacak buna. Bas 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 bas. Bu iyi mi böyle? Ama isteyeceğim yani. Mantıklısı bu. Buradan basmak.
Öyle at o zaman.
Yani ölçüyü ver, atacağız.
Ölçüler dört dört içe, içe dar alacak.
Şimdi ip gereceğim diyorsun ya.
Hmm.
İp gereceksen bunlar dışarıda kalacak zaten.
Niye?
E bunu bir elli atarsan sınır bir elinin dışında kalması lazım ki ip, ipin içi bir elli kalsın. Yani. Çizgin buysa şunu şöyle atacaksın ki boşluk kalacak biraz arada. Yani ipi atmak için. Ya da böyle yapacaksın. İp, ipi salacaksın. Buradan başlayacaksın. Yani İpin üstüne ileri geri ortalayacaksın. Yani şuraya çakacaksın. Bak şurada bir tane çizgi çekmiş adam zaten. Çizgi süper. Tam çizgiye böyle. Onu atacağım böyle. Üç tane. Bir, iki, üç. Bir çakacağım bunu.
At o zaman öyle at.
Burada kalacak. Buradan şimdi yerden yüksekliğine bakacağız.
Eğer burada yaparsan zaten kısaltıp uzaltacaksın.
Buradan şimdi yerden yüksekliğine bakacaksın bunun. Metreyle. Ya da böyle atacaksın bunu. Şimdi bu böyle. Senin çizgin burada. Diğerinin nerede çizgiyi göster bana. Aynen. Oğlum senin çizgin nerede, yan çizgin?
Burada.
O da orada. Aşağı yukarı aynı pay yüksek uzaklıkları bak. Anladın mı?
Burada bu kadar.
Burada da bu kadar işte.
Hemen hemen aynı.
Aynı.
Bu yalnız zaten yaparsan bunu dört santim buraya alacaksın. Şöyle. Bunu da buraya alacaksın.
Niye?
Çünkü perde bir kırk altı. bir kırk dört. Bak bir kırk iki.
Bilmiyorum valla. Ben bunu, bunu destekleri atmayı...
Ya sen zaten onu fazla atacaksın diyorsun. Öyle uzat.
Sen şeyi ver bana şimdi, metreyi. Mesela.
Sen onu öyle atarsan kablo kanalını nasıl yapacaksın?
Ne gibi?
Arada böyle mi olacak o zaman?
Hangi kablo kalanı?
Sen bunu buraya attın ya. At bakayım bir. Deri yapıştı. Kablo kanalını buraya yapıştırsam ben şöyle. Bunu buradan alıp kabloyu böyle burada içine mi sokacağım? Çapraz.
Şimdi şu
Arkadaşlar burada perdemizin askı aparatlarının montajını yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle perdeyi taktık. Perdeyi taktık. Biz ne yaptık? Buradan pene böyle L lama alıp, lama mı denir artık, L aldık işte ayak. Bunu vidaladık. Sonra buraya vidaladık. Ondan sonra tabi buraları çekecektim. Hatta bilgisayarda kayıt aldım. Ona donmuş şu anda, bir bilgisayarda sıkıntı var kayıtlarla ilgili vesaire. Ona halle varsa eğer kurulumu oradan koyarım videoya. Yoksa da böyle anlatmış olayım. Onu çaktık. Sonra arkadaşlar çamaşır teli, ipi böyle. Teli böyle bir gerdik. Tak buradan buraya. Böyle gerdik, bağladık. Şu anlık duruyor arkadaşlar böyle. Astık. Şu kancalardan astık, yani yapıştırmadım ben. Şunu yapıştırmadım. Kancalardan astım böyle. Kancada duruyor şu an. Evet arkadaşlar, ama çok kötü bir olayı var bakın. Şöyle mesela örnek bir tanesini de göstereyim bakın. Sola bakıyor. Arkaya bakıyor mesela. Böyle durması lazım. Mesela düzeltiyorum elimle. Bakın. Bakın mesela sağa bakıyor. Böyle durması lazım. Mesela bakın. Bunlar full arkaya bakıyor. Şöyle de göstereyim. Bakın böyle durması lazım. Bu da arkaya bakıyor. Böyle durması lazım. O sıkıntı yaratıyor. Şimdi ışıkları açıp şey ışıkları kapatıp bu perdenin ışıklarını açacağım. Bir de tekrar bakın. Böyle taktık yani arkadaşlar. Biz böyle yaptık. Bu arada biz bunu daha geliştirebileceğiz. Bunu sökebilirim ben. Buraya arkadaşlar ya böyle kalın bir santime bir santime de yarım santime yarım santim profil demir böyle demirden bir şey atıp kancaları ya ona takacağız ya da buraya yirmiye yirmi profil atıp vidalayıp direkt bunu profile yapıştıracağız. İkisinden birini de yapabil yapıyor olabileceğiz. Konuşamadım. Kelimeyi bir anda unuttum. Bu böyle çünkü ileride sarkabilir. Hatta birazcık şimdi sarkıyor gibi. Yani ileride sarkabileceği için şimdilik bu geçici olarak böyle duruyor. Belki değiştiririm. Değiştirirsem de güncellemeyi yaparım. Arkadaşlar böyle. Buraya da daha saklayacağım tabii şu kabloyu. Gelen kabloyu şuradan üstten alıp şuraya belki kablo kanalı ya da kablo kanalsız direkt buraya. Buradan şöyle şu dipten hop zıp zınk prize yapacağım. Şimdilik böyle oldu diyebilirim ben size. Şöyle göstereyim. Işıkları açıp bir de modlara bakarız. Burada da perde ışıklarının kurulumunu gösteriyorum.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet arkadaşlar, şöyle balonlar net gözüküyor. Bende şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar, bakın şu alt siyah olduğu için orası on numara gözüküyor. Ama lakin burası cam olduğu için camdan yansıyor çok görüntüler. Buradaki resmi tam çizemiyor. Bir de dediğim gibi şu an böyle asılı olduğu için hepsi yamuk yumuk, tam düz değil. Hepsi düz olsa daha net gözükecek resimler. Böyle olduğu için tam gözükmüyor. Yani şöyle çekeyim yine, bakın bu gözüküyor mesela. Şimdi modu değiştireceğim. Bir de modu değiştirince bakın. Mesela arkadaşlar bakın Noel Baba var. Ama neredeyse gözükmüyor bakın. Ben renk göreyim de yani neredeyse hiç gözükmüyor. Şöyle tutayım. Yani siz görüyor musunuz? Bakın çok karışık. Neredeyse gözükmüyor. Yani bu da böyle bir olay dediğim gibi. O işi çözmeniz lazım yani. Ondan haberiniz olsun eğer alıp siz de kuracak iseniz. Evet arkadaşlar, şöyle bu biraz net gözüküyor. Nokta I N diye geçiyor. Pac-Man. Hashtag reklam değildir.
Bakın. Bu biraz net gözüküyor. Kamerada ne kadar gö- gözükse de yani bu biraz net gözüküyor. Şöyle göstermiş olayım. Bu şekilde arkadaşlar, varsa bir şey sorun. Aklına bir şey gelirse ben de kayda eklerim. Şimdilik böyle, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ürünle ilgili sorularınız olursa mutlaka yorumlarda yazın. Cevaplarım. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalı büyütmeye çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Telefon düştü. Aa bu.